on dört Nisan'da Hakk'a yürüyen Profesör Doktor Haydar Baş'ın yerine oy birliğiyle Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanlığı'na getirilen hukukçu Hüseyin Baş'a toplumun farklı kesimlerinden destekler gelmeye devam ediyor. Alanında söz sahibi isimler B T P'nin genç liderine destek mesajları verdi. Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli haber spikerlerinden biri olan Gülgün Feyman, sosyal medya hesabından B T P lideri Profesör Doktor Haydar Baş'ın zamansız vedasından sonra onun mirasını her alanda yaşatacak olan değerli hukuk adamı Atatürk sevdalısı Avukat Hüseyin Baş, B T P'nin yeni genel başkanı oldu. Yürekten kutlar, ülkemizin geleceği için mücadelesinde başarılar dilerim açıklaması yaptı.
Çok sıkı bir başucu kitabı. Hocam Haydar, Haydar Baş hocamızın ellerine sağlık gerçekten. Ee, Türkiye'ye çok önemli bir katkı yaptı.
Magazin dünyasının ünlü isimlerinden Nurcan Sabur da Bağımsız Türkiye Partisi'nin projeleri ülkemizin kurtuluşudur. Hüseyin Baş, Haydar Baş'ın bayrağını zirveye taşıyacaktır. Bundan hiç endişem yok. Her daim yanında olacağım açıklaması yaptı. Sabur, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Bağımsız Türkiye Partisi'nin yeni genel başkanı, babasının bize emaneti, Avukat Hüseyin Baş kardeşime bayramını kutlayarak başarılar dilerim. Kendisinin kıymetli dostum, cennet mekan, Haydar Bey'in fikirlerini zirve yaptıracağından endişem yok. Ülkenin böyle genç beyinlere ihtiyacı var ifadelerini kullandı. B T P Genel Başkanı Hüseyin Baş, parti yönetimiyle online yaptığı bayramlaşma programında şu ifadeleri kullanmıştı.
Bize büyük bir miras bıraktı, büyük bir dava bıraktı. Aldığım görevi layıkıyla yerine getirmek için her şeyimle, canımla, malımla, çoluğum çocuğumla her şeyimi feda etmeye hazır olduğumu bir kez daha sizlerin huzurunda da tekrar etmek isterim.